İbadetlerin temel ilkeleri nelerdir? İbadette temel amaç Allah için yapmak, onun hoşnutluğunu kazanmak ve nimetlerine şükretmektir. Allah'tan başkasına ibadet edilmez. Çünkü insanları yaratan, eşsiz nimetlerle donattığı hayatı onlara veren ancak O'dur. Bir davranışın ibadet olabilmesi için inanılarak, samimiyetle, iyi niyetle ve Allah'ın emrini yerine getirme bilinciyle yapılması gerekir. Buna taabbüd anlayışı denilir. Taabbüd, ibadeti sırf ibadet olduğu için ve Allah'ın emrine olan bağlılığı ve saygıyı ifade etmek için yapmak demektir. İbadetlerde temel ilke budur. İbadet etmek hem imanın doğal sonucu hem de insanın fıtratında var olan bir ihtiyaçtır. Kur'an-ı Kerim'in en çok vurgu yaptığı husus, ibadetin sadece Allah-u Teala için yapılmasıdır. Bu duruma dikkat çeken ayet-i kerimelerden birinde mealen şöyle buyurulur: “Şüphe yok ki ben Allah'ım, benden başka hiçbir ilah yoktur. O halde bana ibadet et ve beni anmak için namaz kıl.” Hiç şüphesiz ibadetin bireysel ve toplumsal faydaları vardır. Ancak bu faydalar ibadetin amacı değil sonucudur. Müslümanlar bu faydaları elde etmek için ibadet etmezler. Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için yaptıkları ibadetler bu güzel sonuçları doğurur. Bunlara ibadetlerin sırları ve hikmetleri denilir. Mesela namaz kişiyi Rabbine yaklaştırır, ruhu ve iradeyi güçlendirir, sabra ve şükre alıştırır. Özellikle cemaatle kılınan namaz topluluk şuurunu geliştirir, sosyal dayanışmaya katkı sağlar. Oruç insan sağlığına fayda sağlar, yoksullara yardım duygularını geliştirir ve yokluk içinde yaşayan insanların halini daha iyi anlamayı sağlar. Zekat, cimrilik ve bencillik gibi olumsuz duygulardan kurtulmaya yardımcı olur. İbadet emrine muhatap olan kişinin ibadetlerin taşıdığı hikmetleri düşünmesi bir tefekkürdür. Kulluk şuuruna katkı sağlayabilir. İbadetler tevkifidir. İbadetler dinin değişimine açık olmayan taabbudi hükümler sahasını teşkil eder. Bu sebeple ibadetler Kur'an-ı Kerim'in emrettiği, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de uygulamalarıyla şekil ve sınırlarını çizdiği biçimde yapılmalıdır. Çağların geçmesi, şartların değişmesi hiç kimseye namazın şeklini, orucun mahiyetini, haccın icra biçimini değiştirme yetkisi vermez. Konumu ve bilgisi seviyesi ne olursa olsun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dışında hiç kimsenin böyle bir yetkisi yoktur. İbadetlerin tevkifi oluşunun anlamı budur. Çağa uydurma ve kolaylaştırma gerekçesiyle ibadetlerin mevcut şekillerini değiştirmeye çalışmak batıldır. Dinin temelini oluşturan ibadetlere müdahaleler hem doğrudan tahrif yani bozma anlamına gelmekte hem de insanların dine bağlılıklarını ve samimiyetlerini zedelemekte ve sarsmaktadır.
Diğer taraftan Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından belirlenen biçim ve şekiller ibadetlerde birliği, düzeni ve aynı zamanda yapılabilirliği sağlamaktadır. Aksi halde her insana ve her çağa göre mesela bir namaz şekli ortaya çıkar. Bu da dinin kuşatıcılığının ve ibadetlerin birleştiriciliğinin yok olması demektir. Zaman ve mekan ne olursa olsun ibadet şekillerinin korunması ve hikmetlerine uygun eda edilmesi gerekir. Bu anlamda ibadetler dine bağlılığın ve dindarlığın doğrudan göstergesidir. Kısaca Allahu Teala ibadetleri nasıl emretmiş ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de nasıl uygulamış ve öğretmişse öyle yapılır. Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye'de belirlenen ibadetlere herhangi bir ilave veya onlardan azaltma yapılamayacağı gibi şekil olarak da değiştirilemez. Çünkü ibadetlere ilaveler bid'at, değiştirmeler de tahrif yani dinin özünü bozma sayılır. İbadetlerin kolay ve güç yetirilebilir oluşu. Cenab-ı Hak kullarına karşı son derecede merhametlidir. Bu nedenle onlara güçleri oranında sorumluluk yüklemiştir. Ayet-i kerimede Allah kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez buyurulur. Dinimiz ibadetlerin ifasında kolaylıklar sağlamıştır. Abdest alması gereken kişi su bulamazsa teyemmüm eder. Ayakta duramayacak kadar sağlık sorunu olan kişi namazını oturarak kılar. Seferi olan kişi oruç tutmayıp daha sonra kaza edebilir. Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyrulur: Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. Cenab-ı Hakk'ın emrettiği ibadetlerin zor gelmesi, nefsin ibadete alıştırılmaması, bu hususta gerekli gayretin gösterilmemesi, şeytanın etkisinde kalma sebebiyledir. Hayatı dünyadan ibaret görmeyen, nimetlere şükran hissi duyan, ruhunun ebediyet iştiyakına kulak veren bir insan, belki kendiliğinden alemlerin Rabbine ibadet etme ihtiyacı duyar. Hele ibadetin manevi lezzetini, huzurunu tatmışsa asla zorlanmaz. Zaman zaman zorlanıyorsa da bu zorluğun mükafatını düşünerek sebat eder, ibadetin de daim olur. İbadetler nasıl olmalı? İbadetlerin fayda ve hikmetlerinin gerçekleşmesini sağlayan en önemlisi de ilahi rızaya muvafık olmasını sağlayan belli vasıflar vardır. Bunları özetle şöyle sıralayabiliriz. Yalnız Allahu Teala için ve gösterişten uzak. İbadetler riyadan uzak bir şekilde dünyaya ait bir menfaat beklemeden sırf Allah rızası için eda edilmelidir. İbadetlerin emrediliş gayesi de budur. Bu tevhidin bir gereğidir. Ayet-i kerimede mealen şöyle buyrulur: Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar.
İmam Birgivi rahmetullahi aleyh ibadette gösteriş yapmayı, ibadetin bazı dünyevi menfaatlere alet edilmesini ahiret ameliyle dünyayı istemek şeklinde nitelendirir ve günah olduğunu vurgular. Şuur ve ihlasla. Cenab-ı Hak dışa vurulanları bildiği gibi kalplerde olanı da tam ve eksiksiz bilir. İbadetler samimi duygularla ve ihlasla yapılmaya gayret edilmelidir. İhlasın ibadetin özünü, ruhunu teşkil ettiğini şu ayet-i kerimeden net olarak anlayabiliriz. Onların yani kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat Allah'ın emirlerine samimi bağlılığınız, takvanız ona ulaşır. Bilerek, isteyerek. Baskı altında ya da isteksiz yapılan ibadetler insana arzu edilen lezzeti, iç huzuru vermez. İnsan Allah-u Teala'nın kulu olduğu için ona ibadet etmeye mecburdur. Fakat bu mecburiyeti kendisi hissetmeli, tefekkür ve dua ile Rabbine yönelmeli, iradesini kullanarak ibadetleri gönüllü ve samimi bir şekilde yerine getirmeye gayret etmelidir. İbadette isteksizlik Kur'an-ı Kerim'de münafıkların özelliği olarak şöyle ifade edilmektedir. Namaza kalktıkları zaman tembel tembel, isteksizce kalkarlar. Devamlı ve kesintisiz. İnsanın Rabbine kul olma niteliği bir zamana, döneme mahsus değildir. Süreklidir. Şu halde kulluğun gereği olan ibadet de sürekli, ömür boyu olmalıdır. Ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Hicr suresi 99. ayet-i kerimesi bu durumu ifade eder. Namaz ve oruç gibi farz ibadetler ömür boyudur. Nafile ibadetlerin de mümkün olduğunca süreklilik içerisinde eda edilmesi tavsiye edilmektedir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Allah'ın en sevdiği ameller az da olsa devamlı olanıdır. İtidal ve denge. İbadetlerde ifrat yani aşırılık ve tefritten yani ihmalden kaçınılmalıdır. Ey iman edenler! Allah'ın size helal kıldığı iyi ve temiz nimetleri kendinize haram etmeyin ve Allah'ın koyduğu sınırları aşmayın. Çünkü Allah haddini aşanları sevmez. Maide suresi 87. ayet-i kerimesi ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin savm-ı visali yasaklayan hadisi şerifi bu dengeye işaret eder. Bilindiği üzere savm-ı visal geceli gündüzlü bir veya birkaç gün oruç tutmak demektir. Dinde aşırılık bir müddet sonra bıkkınlığı, ihmal ise lakaytlığı beraberinde getirir. Halbuki ibadet ve taatte asıl olan severek, isteyerek, devamlılık içinde yapmaktır. Bu da ancak dengeli bir ibadet hayatı ile gerçekleşir. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka dini sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.